İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda 16 Nisan Salı ve 17 Nisan Çarşamba günü UEFA Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak çeyrek final rövanş mücadelelerini ve aynı zamanda 18 Nisan Çarşamba günü UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Trıvırısı'nda oynanacak rövanş mücadelelerini değerlendireceğiz. Özge, zor oldu, açılış bile zor oldu değil mi?
Vallahi abi çok fazla video bekleyen var. Hepsini doyuralım diye 3 günlük mükemmel bir Avrupa turuna çıkaracağız birazdan.
Aynen, güzel olacak. Çok da güzel, çok ismi bile güzel mücadeleler var zaten. Fenerbahçe'nin maçı var efendim. Fenerbahçe maçının skorunu sizlere soralım. Skor tercihlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ve madem 3 günlük video, her gün için 2 kişi olsun. Bilen 6 dostumuzu da Katıl VIP Telegram grubumuzda tam bir ay boyunca misafir edeceğiz. Skor tercihlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın diyelim. Fake hesabın vardır, oradan da yazabilirsin. Asıl olan hesabın sana ait olması sonuç itibariyle. Bizleri dop dolu bir program bekliyor dostlar. Bütün mücadelelere aslında hani böyle majör dediğimiz karşılaşmalara değineceğiz zaten. Buradan skorlarınızı, kuponlarınızı çıkarma şansınız olacak. Skorları vereceğiz, risklerini vereceğiz, ideallerini vereceğiz. Biz de tabii bir kupon yapmaya çalışacağız. Beğenirseniz onu da alabilirsiniz. Korner tercihleri olacak. İlaveten bugün mesela kart tercihim de var bu mücadeleye. Bunların hepsini değerlendirme imkanınız tabii ki olacaktır. Sizlerden ricamız belli. Beğenilerinize gerçekten ihtiyacımız var ve bu anlamda bizlere yardımcı olursanız gerçekten çok sevindirirsiniz. Hafta sonunda da enteresan mücadeleler yakaladık. Enteresan karşılaşmalara değindik. Bazı beklentilerimiz vardı. Bayern mesela Köln karşısında yenilir falan dedik. Onlar tutmadı belki ama en azından faydalı bir video olduğunu düşünüyoruz. İlaveten de Instagram sayfamız şu anda buradan geçiyordur. Oradan da pazar günü kupon paylaşımımız direkt olarak sizlerle buluşturmuştuk. Fenerbahçe 1.5 üstünde kazanır demiştik ki Fenerbahçe zaten kazandı. İlaveten de Leverkusen'ın maçı ilk yarıdan çözeceğini düşündüğümüz için ilk yarı bir seçeneğini birleştirin demiştik. İddiada bu oran 2.30'ların üzerindeydi. Nesine de tam 2.10'du. Baktık, ikisini de yazdık zaten Instagram sayfamızdan ve pazar günü ideal kuponumuz da gelmiş oldu. Değerlendirenlere, oynayanlara bereketli olsun diyelim. Daha da sizleri bekletmek istemiyorum. Özgeciğim nasılsın diyeyim, ondan sonra hızlıca dalalım bir.
Vallahi çok iyiyim abi. Enerjimizi yükseltmemiz gerekiyor. Yaza giriyoruz.
Evet. Evet.
Ya yazında bu arada bomba ligler bizi bekliyor. Hemen yaz demişken onu da söyleyeyim.
Tabii tabii yine gelecek onları da.
Şimdiden başladı. Böyle bir start verdik. Norveç, Danimarka, İsveç oralarda geziyoruz.
Norveç'ten de cumartesi günü tahminimiz bayağı konuşuldu. Fredrikstad mücadelesinde deplasmanın 1.5 üstünü vermiştim. 2.32 oranı vardı. Hatta 2-2 skor da yanımızda dursun dedim. Hatta skor tutturdun abi diyenler vardı orada. Ama benim orada tutturduğum skor o değildi. Ben 2-2 yanımızda dursun sadece dedim. Mesela skor beklentim orada 3-1'ler, hatta 3-0'lar belki de gelebilir diye düşünüyordum. Ama yine de 2.32 oran harika, Norveç'e güzel bir giriş olmuş. Özge, bir şey diyeceğim.
Paylaşayım bir görsel yapayım dedim, yaptırmadın.
Ya gerek yok kızım. Yani o skoru ben tutturmadım. Benim kafamda 2-2 yoktu o mücadelede. 2-2 sadece yanımızda dursun istedim. Olsun, değerlendirenler çok olmuş. Hepsine bereketli olsun.
Diyelim. Hızlıca maçlarımıza geçmek istiyoruz. Özellikle Özge'nin ya abi bu maça neler vereceğim ne vereceğimi bulamıyorum dediği bir mücadeleyle başlayacağım. Borussia Dortmund içeride Atletico Madrid'i konuk edecek dostlar. Özge'yle şöyle bir maçlara bakıyoruz ama ayrı ayrı birbirimize de böyle göstermeden çok da konuşmadan bakıyoruz ki videoya kalsın bu diyaloglar istiyoruz aslına bakarsanız. Özge abi ne yapacağımı bulamadım dedi ama benim tercihim aslında çok hani basitti diyebiliriz. Özge dedim ilk maçta korneri aldık. Bereket versin kornerimizi de aldık. Zaten ilk yarıdan 10 kornerle aldık çıktık. İkinci maçta da aynı senaryoyu özellikle ben bekliyorum dedim. Ve yine de beklentim bu yönde. İsterseniz bunu değerlendirebilirsiniz. Evin 1.5 üstünü bekliyorum. Onu da söyleyeyim. Sonuçta maç bu sefer Signal Iduna'da olacak dostlar. Dolayısıyla Borussia Dortmund'un daha baskın olduğunu göreceğiz. Oyunun büyük bir kısmında Borussia Dortmund baskısı göreceğiz. Kornerler en çok Dortmund tarafından çıkardı alınabilir. Ama Özge'nin bir de tercihini duyalım istiyorum. Benim skorumu sorarsan Özge 2-1 biter, uzatmaya gider. Uzatmada da iç saha biraz daha kuvvetlidir ama sonuç itibariyle Atletico Madrid'in özellikle o penaltılara kadar kalırsa çok iyi bir kalecisi olduğunu da unutmamamız lazım. Onu birazcık daha WhatsApp canlıda falan değerlendireceğiz. Ne aldın bakalım?
Vallahi abi Simeone'nin değişen felsefesine birazcık yöneldim.
Tamam.
Biliyorsun ligde zaten karşı rakibin golünü de çok veriyoruz Atletico maçlarına. Çünkü defansif zafiyet yaşıyorlar çok fazla.
Doğru.
Ya son 7 maçın tamamında gol yediler. Bunların içinde ligin dibinde olan Almeria, Cadiz gibi 2 gol atan takımlar var Atletico'ya.
Var.
Gerçekten özellikle deplasmanda çok gol yiyen bir takım. 1.5 üste gittim. İhtiyacı da var. Yani 2 gol bulması gerekiyor gerçekten Dortmund'un.
Evet.
1.80'de oranı var. Atletico Madrid'in defansif zafiyetini bu maçta <laughs> sergilemesini bekleyeceğim.
Aslında beklenir, doğru da diyorsun. Yine zaten ev 1.5 üstte baktığımız zaman aynı tercihte de buluşmuşuz.
Evet.
Ama ana tercihimi ben tekrarlayayım. Çünkü böyle bir şey abi şunu da verdim bunu da verdim, bizim işimiz o değil. Ana tercihimiz budur kardeş. Ondan sonra riskleri vesaireleri biz bir güzel sayarız. Yine ana tercihim benim korner, senin de ev 1.5 üstü oldu galiba diyelim ve geçelim istersen Özge.
Geçelim abi.
Hadi bakalım o zaman şu Barcelona'ya bir de değinelim mi bugün? Aynı günde mesela Barcelona mücadelesi var. Paris Saint-Germain'in 3-2'nin rövanşında bu sefer Nou Camp'ta konuk edecekler. Daha önceki senaryoları belki yıllar önceki o 4-0'lardan 6-1 geri dönüşleri falan hatırlayanlar vardır ama bu iki takım da o pozisyonlardan, o takım o kadrolardan çok da uzaklar dostlar. Paris Saint-Germain'in orada yenilmesi çok enteresan mıydı derseniz aslında maçı Xavi'ye yazmak lazım. Adam gitti Pedri'yi oyuna soktu mesela. Pedri 2 dakika sonra golün asistini yaptı. Onun üstüne Christensen'i oyuna soktu. Christensen oyuna girdikten 3 dakika sonra gol attı, maçı 3-2'ye getirdi. Enteresan bir şekilde Xavi'ye yazmış bir maç diyebiliriz. Burada da Barcelona'nın işi kolay olmayacaktır. Ama burada bir kaçış rampasına gidelim diye düşündüm ben aslına bakarsanız. Maçı Istvan Kovacs yönetiyor. Hafta sonunda da hatırlarsanız Torino derbisinde bundan bahsetmiştim. Kovacs'ın zaten kartı genelde elindedir. Hani böyle cebine çok sokmayan hakemlerden biri değildir. Kart ortalamasına baktığımız zaman da ortalama 5'in üstünde 5 bandında diyebiliriz. 4.5 üstü kart burada açık. Benim ana tercihim olacak dostlar. İlaveten zorlarım derseniz aynı aslında Juventus mücadelesindeki gibi 5.5 üstü karta da biz varız diyebiliriz. Kartın geleceğini Sebeplerimiz de Xavi'nin tabii ki 3-2 skoru korumak namına iç sahada olduğu için oyunu soğutmasını bekliyoruz. Kaleciden de bir kart bekleriz haliyle bu tip pozisyonlarda. Dolayısıyla kart benim için ana tercih olacak ama karşılıklı gol var da aslında çok mantıklı bir tercih. Özge, sen ne aldın peki?
Abi Nou Camp'ta bunu mutlaka Barcelona maçlarını takip eden izleyenlerimiz vardır. Onlar da bilirler. Şu anda şey yok. Mesela Mallorca'nın sahasında bile gerçekten deli bir taraftar desteği var. Biraz böyle sinema izler gibi bir taraftar var.
Yani aslına bakarsan sinema izler gibi değildi Özge.
Yani
Ben biliyorsun oralara gittim.
eskisi gibi değil.
Maçları orada da izledim.
Evet.
Yani şöyle bir durum vardır.
Evet.
Orada bir tane tribün vardır. Genelde de hani
Sizin şuraya Real Madrid tribünden fotonu koyalım mı? <laughs>
ya koymayalım, koymayalım tabii ki de.
Tamam.
Yani mesela Bernabeu'da da vardır. Özellikle bir tek taraf bağırır orada sadece. O tarafın temposuna göre bütün stat hareket eder. Goller olduğu zaman bütün stat'taki seyirciler ayağa kalkar falan ama haricen maçı aslında tek bir tribün götürür. Yani mesela bizim Beşiktaş stadından örnek verelim. Yeni açık sadece bağırıyordur. Öyle düşünelim. Yoksa kapalıdan, numaralıdan, eski açıktan sesler gelmiyordur. Bunların hepsinin ismi değişti ama bizde değişmez tabii ki eski taraftarlar olarak. Yani aslında yani tribünlerde böyle bir durumlar olduğu için ki Barcelona'da çok iyi gitmediği için o taraftar grubu az gelmeye başladığı zaman o tempo düşmeye başlıyor.
Evet, hatta deplasmandaki Paris maçına bence futbolcular oh demiştir. Gerçekten çok sessiz geçiyor maçlar.
Evet.
Spikerin sesini acayip net duyuyorum ve sakin sakin konuşuyor. Hiç taraftar sesi yok. Zaten o yüzden son Las Palmas ve evinde oynadığı Mallorca maçlarını 1-0'la geçtiler.
Evet.
Yani o golde bile gerçekten o reaksiyon yok. Maçı birlikte izleriz. Oradan ben sana gösteririm abi. Paris Saint Germain'e handikaplı galibiyet verdim. Önde başlattım.
1-0 önde başlatarak onun yanılgısına düşmeyelim sadece, onu söyleyelim.
Beraberlik bekliyorum abi ben.
Yani Paris Saint-Germain iki fark atar değil. Paris'i 1-0 önde başlatarak Paris yenilmeze götürüyorsun hikayeyi.
Evet, ben maçın böyle 1-1, 1-1 ya. 1-1 beraberlik bekliyorum ben maçtan.
Peki efendim, benim beklentimi sorarsan ben bu maçın da böyle enteresan bir şekilde aslında hani böyle Paris Saint-Germain'in işte maçın içinde kazanıp da uzatmalara gidip uzatmanın sonunda da Barcelona'nın bir şekilde tur atladığı falan bir mücadele de bekliyorum.
Skor. Olabilir.
Ama dediğim gibi ana tercihim bu anlattıklarıma çok uzak. Karşılıklı gol vardı, bir hayli mantıklı ama kartımız ana tercihimiz diyelim. Ve birazcık da hafta sonunda gerçekten özellikle cumartesi günü mucizeler yarattığımız diyebileceğimiz WhatsApp ailemizden bahsedelim. Grup çok büyük kazandı. Gerçekten 3-5 milyon üstünde sadece cumartesi günü karı vardır grubumuzun. Müthiş kazanımlar sağladık. Kasalarımızdan büyük büyük paralar attık. Kuponlarımız tuttu ilaveten baktığında. Pazar günü şöyle bir şey oldu. Pazar günü bültene baktım. Dedim ki özellikle o Napoli maçı oynanırken Napoli maçı böyle bittiyse bugün bizi dürtükleme durumları olabilir tabiri caizse. Dolayısıyla ben bülteni hiç beğenmedim ve mislileri çok düşük oynayın diye grubumuza ta sabahtan ben uyarımı yaptım. Ondan sonra ne oldu derseniz aslında biz bir şekilde yırttık. Nasıl yırttık dersen Bayer Leverkusen mücadelesinde kasalarımızdan %12 hamsi dediğimiz pottan dedik ki %12'yi bırakıyoruz. Leverkusen ilk yarıda gol atara bir yüklendik. Biz öyle kendimizi kurtardık bir şekilde. Ama bundan sonraki senaryolarda özellikle biz yaşamadık belki ama pazar günü gerçekten çok enteresan şeyler oldu. Liverpool yenildikten sonra ne dedi bahis ahalisi? Dedik ki o zaman Arsenal'ın kazanması lazım değil mi? Biz Arsenal'a özellikle hani taraf bahsi vesaire hiç vermedik belki ama herkes Arsenal kazanıra yüklenmiştir.
Orada da batmıştır ya, üstüne demiştir ki ya hiç olmazsa Inter'den çıkaralım, günü kurtaralım demişlerdir. Inter'den üstüne bir de berabere kalınca gerçekten pazar günü herkesin beli kırılmıştır. Ama biz grubumuzda harika bir uyarıyla aslında günde bir şekilde yırttık dememiz lazım dostlar. Ama cumartesi olağanüstüydü. Ama cumartesi grubumuzda yıllık ücretini çıkaran bir sürü dostumuz oldu ki onun üstüne de zaten dediler ki abi bizim yıllığımızı al, komple işi bitirelim dediler. Toplu toplu yolladılar ücretlerini de. Ama hafta sonuna baktığınız zaman genel anlamda WhatsApp grubumuz gerçekten çok güzel kazandı. Kuponlarımız sağdan soldan gelsin, neler yapıyoruz. Önemli olan bizim için yine Şampiyonlar Ligi'nde geçen hafta baktığın zaman 2 gün üst üste zaten ana kuponlarımız tuttu. Biri 600 misliydi, biri 500 misliydi. Zaten grubun komple ücretini neredeyse o kuponlardan çıkarmış oldu dostlarımız. İnşallah da bu şekilde devam eder diyeceğiz dostlar ama bunun garantisi yok. Onu bir kere baştan söyleyelim. İlaveten neler var derseniz tenisimiz var. Teniste beklediğim turnuvalar var benim özellikle. Roland Garros'u bekliyoruz, Wimbledon'ı bekliyoruz. Ama onlar gelene kadar da tenise dokunmayacağız. Voleybol Özge'den geliyor. Güzel bir eşleşmemiz var. 5'te bitecek şu anda 1-1 Fenerbahçe Eczacı maçını bol bol ele alıyorsun. Bir de Efeler Ligi'nde bir maçımız var değil mi?
Ya evet bazen böyle setler üste giderken alta falan dönüyor ama gerçekten çok hızlı paranın geldiği bir serüven yaşıyoruz voleybolda. Bakalım abi hayırlısı, ben de çok heyecanlıyım. Biraz böyle çok oynamayan voleybol oynamayan üyelerimiz de var. Alıştırıyorum, özelden yazanlar var. Bakalım grubumuz daha renkli bir şekilde ilerliyor.
Evet. Tabii ki daha da devam edecek tabii ki bu şekilde Özge.
Abi basketbolumuz da var.
Ya basketbol da var tabii ki. NBA'miz var. NBA çok tehlikeli gidiyor bu aralar. Hani çok fazla dokunmamaya çalışıyorum ama nereden baksan yine hani ayın 15-20 günü NBA'den de kuponlar paylaşıyoruz. Türkiye Basketbol Ligi artık sonlara gelmeye başladı. Keza Euro Lig'de de yine kuponlarımız oluyor. Yani grup dop dolu. Kasa yönetimini beraber yapıyoruz. Her şeyi bu masaya seriyoruz. İsteyen şundan %3, şundan %5, şundan %10, dediğim gibi %12, hamsiler, %8'ler. Bunların hepsi grupta dönüyor. Paranın adı benim için yok. Hiç önemli değil. İstersen 1000 lirandan %12 dediğim zaman 120 lira oynarsın. İstiyorsan 100 bin liran varsa %12 dediğimiz zaman 12 bin lira oynarsın. Yani asıl olan ben sana %5 derken 5 bin lira bas demiyorum, 10 bin lira bas demiyorum. Ama mesela 1 milyonun varsa %10 bas diyorsam 100 bin lira basman da beni ilgilendirmiyor açıkçası. Çünkü asıl olan o kadar insanın kasasına tek tek müdahale etmek değil, tek tek rakamlar vermek değil. Çünkü hiç kimseyi atıyorum 1 milyonla oynayan hiç kimseyi 5 bin 10 bin bas dediğimiz zaman bir şekilde mutlu edemezsin. Ama kasandan %12 bas dediğimiz zaman Leverkusen maçındaki gibi adam bir şekilde parasını, yıllığını, bilmem kaç yıllığını belki de alıp çıkmış oluyor diyelim. WhatsApp'tan böyle çok detaylı paylaşıyoruz. Yüz binler, 1 milyonlar vesaireler konuşuyoruz tabii ki. Ama asıl olan kenarda ihtiyacın olmayan kadar parayla oynamak. Dolayısıyla kasa yönetimine de dikkat etmen gerekiyor. Bunların hiçbirini de atlamaman gerekiyor. Ben seni zengin edeceğim diye bir vaat yok. Ben sana garanti maç banko vereceğim diye bir garantimiz kesinlikle yok. Mottomuz tek zaten. Beraber kazanır, beraber kaybederiz diyoruz.
Ve bu şahane gruba gelmek isterseniz bizlere alternatiftahminler@gmail.com adresimize ulaşabilirsiniz. Ya da Instagram sayfamız Alternatif Tahminler, oradan da yazabilirsiniz. Ya da WhatsApp destek hattımız bence işin en kolay kısmı zaten. Videomuzun hem açıklama kısmında hem de yorumlarda sabitlediğimiz ilk yorumda mevcut. Oradan da basıp konuşmaya başla derseniz Özge ile direkt olarak muhatap oluyorsunuz. Özge de sizlere katılım şartlarını, ücret bilgisini oradan aktaracaktır diyelim. Özge, unuttuğum ilave etmeyi hani bir şey var mı kaldı mı yoksa maçlara devam mı?
Yok abi, hemen hızla devam edelim.
Hadi bakalım aksın o zaman Manchester City Real Madrid diyelim. Ancelotti ölsün artık. Gerçekten <laughs> illallah ettirdi beni. Ya son maçta rotasyonlu çıkıyorsun Mallorca'ya zaten. Git şu Arda'yı oynat be kardeşim. Bak yine oynatmıyorsan bu turda da elensin abi ya. Gerçekten o raddedeyim ben. Herkes de desin ki şu Arda'ya şans vermedin. Rezil herif desin. Birazcık Ancelotti'yi gömsün. Hani baktığımız zaman tabii ki maç genelinde şöyle bir değerlendirme yapmamız gerekiyor öncelikle. Turu kim geçerdi? Manchester City tarafındayız birazcık. Onu bir söyleyeyim. Ama maç içinde ne alacaksın dersen ev 1.5 üstü bence en ideal tercih olacaktır dostlar. Özge'nin yine böyle bir ya falan oldu.
Evet.
Niye aynı tercihe gittik galiba?
Aynen. Ama gerçekten çok güveniyorum. Ben Real Madrid'in tabii ki de Şampiyonlar Ligi takımı ama burada ben çok büyük konuşmak istemiyorum. Hissiyatım bu. Biraz böyle tarumar olacağını düşünüyorum.
Yok, tarumar olmaz, öyle bir dünya yok da yani 3 gol yiyeceğini.
Ben düşünüyorum. 3 gol yiyeceğini düşünüyorum. Evet.
Yok ya, ben düşünmüyorum Özge. Hayırlısı diyelim o zaman.
Tamam.
Bu arada enteresan, 3-3 bitse şaşırmayız dedik mesela son videoda.
<laughs> Evet.
Hakikaten 3-3 gitti.
İkimiz de dedik aynı şeyi.
Evet, bir tane üye de öyle deyince 3-3 skor oynadım abi diye mesaj atmış bizlere. Bereketli olsun kardeşim diyelim. Dediğim gibi ev 1.5 üstü de bu maçta benim de ana tercihim olacak. İlk yarı en çok korneri Manchester City kullanır. Burada alınabilir diyelim. Geçelim günün son mücadelesine. Şampiyonlar Ligi'ni bitireceğiz. Ondan sonra UEFA gecesine bir güzel de alacağız. Bayern Münih Arsenal diyelim. İlk maç 2-2. Enteresan, bize istediğimizi verdi. Ev 1.5 üstü demiştik Arsenal maçında. Şampiyonlar Ligi'nde de ana kuponumuza koymuştuk hatırlarsan Özge. Oradan bereketli olsun, paramızı aldık çıktık. Buradaki beklentimi sorarsan artık Bayern Münih'in elinde herhangi bir kupa yok farkındaysanız. Ve kupa namına ilerleyebilecekleri yegane ve baktığın zaman da en büyük kupa tabii ki Şampiyonlar Ligi kupası. Dolayısıyla Bayern Münih'in burada Arsenal karşısındaki Arsenal'da hafta sonu güzel bir yer aldı Aston Villa'dan. Moral motivasyon anlamında düşüktür ve ligde de aslında Premier Lig'de o liderlik konumunu Manchester City'ye birden, ikisi birden Liverpool'la beraber teslim ettiler. Dolayısıyla moral motivasyon açısından düşük bir Arsenal'ı Allianz Arena'da ben Bayern Münih'in yenebileceğini düşünüyorum dostlar. Belki de 90 dakikaya sıkışmayacaktır ama 1.64'ten turu Bayern Münih atlar burada denenebilir diyeceğim. Özge, söz sende.
Abi ben gerçekten müthiş bir maç bekliyorum. Arsenal'ı seninle beraber takip ediyorum. Bayern Münih'in de son maçını izledim.
Köln maçı.
Evet abi, gerçekten çok güzel maçtı. Köln'e de güvendik. Aslında ilk yarı gerçekten çok gol kaçırdı.
Üf, neler kaçırdı ya, delirtti beni Köln ya.
Hemen maçımıza dönelim. 2.5 üst verdim abi. 1.50 seçeneğimiz var. İki takımdan da gol bekliyorum. Çok müthiş bir maç bekliyorum. Keşke seninle izlemek nasip olur bilmiyorum. Belki beraber izleriz.
Bakalım çarşamba günü muhtemelen burada olmama ihtimalim olabilir ama neden olmasın, deneyebiliriz en azından, bakacağız.
Bak unuttum, neydi Nusret Sevinci yapan yine unuttum.
Gnabry, Nusret değil de şey yapar, çaydanlığı böyle karıştırır.
Evet. Tuz değil mi? Tuz atıyormuş gibi.
Çay bardağını karıştırır.
Çay bardağı. Gnabry çok güzel gol attı. Ya zaten o sağ kanattan sanki böyle gününde olduğu zaman çok iyi oynayıp o gole katkı yapan bir oyuncu. Yurt dışından benim için çok az bir ona gol atar alsınlar diyeceğim.
Gnabry gol atar diyorsun.
Evet.
Hadi bakalım, ben mesela golü versem golün adını orada yine Harry Kane koyarım tabii ki de.
Ya ben biraz zoru deneyeyim, o kolay olur. <laughs>
Tabii doğru söylüyorsun. Hadi devam edelim o zaman. Artık geçelim birazcık da konferans arasında Fenerbahçe'nin maçı var. Öte yandan UEFA Avrupa Ligi var. Maçların hepsine değineceğiz. 18 Nisan Perşembe gündeyiz efendim. Maçlara şöyle dalmadan önce belki de videoyu yeni açanlar vardır. Beğenilerini rica edelim. İmkanı olan dostlarımıza da özellikle en sevdiğimiz gün, en çok para kazandığımız ve günü aslında ikiye bölüp de yani 19.45 maçlarına ayrı kupon, 22 maçlarına ayrı kupon verdiğimiz Perşembe günü gelmek isterseniz WhatsApp ailemize bekleriz. Zaten videomuzun biraz daha başlarında açıklamalarını vesaireleri yapmıştık. Ama isterseniz ayrıntı bilgiyi de WhatsApp destek hattımızdan alabilirsiniz. Ya da yorumlara WhatsApp yazmanız bile yeterli olacaktır. Biz bir şekilde sizlere ulaşırız diyelim. Perşembe gündeyiz artık. Perşembe önce UEFA Avrupa Ligi Atalanta Liverpool. İlk maç skandal, Liverpool 3-0 Anfield'da kaybetti. Bu sefer beklentimi sorarsanız ben Liverpool'un dümdüz kazanırına sadece giderim. Başka da hiçbir şey almam. Ben burada Atalanta'nın bir şekilde turu geçeceğini artık düşünüyorum o skordan sonra. O turu vermez Liverpool çünkü düşünmesi gereken bir de Premier Lig var. Ama maç sonucu 2-1.59'dan bana cazip geldi. Özge sen ne aldın?
Tam bir satranç maçı.
Tabii.
Yani Liverpool'un gol yememeye de oynaması lazım. İlk yarı bir gol sıkıştırması lazım. Çünkü ikinci yarı 3 golü çıkarması daha da zor olacak.
Tabii.
Bu yüzden risk alması lazım. Yani tam bir satranç maçı. İkinci yarı daha çok gole gittim. İlk yarı Atalanta'nın daha dirençli oynayacağını, belki Liverpool'un bir gol bulabileceğini ama ikinci yarı ister istemez maç oraya gidecek ve daha çok gol çıkacağını düşündüm. 1.80'de oranımız var.
Bana ağır kumar geldi bu söylediğin ama hayırlısı diyelim sadece.
Öyle mi?
Yani ağır kumar geldi bana. Mesela böyle bir kumara gidecek olsam hiç olmazsa oranı daha güzel diye 3.70-3.80'lerdir. İki yarıda da eşit gol falan denerim. Yine de o dediğini almam Özge.
Şimdi
Ama buradan mantıklı bir şey söyledin aslında. Bunun çıkarımı yapılabilir. Liverpool ilk yarıda gol bulmak isteyecek diyorsun ya mesela.
evet.
İlk yarı Liverpool bir gol atar da mesela gidilebilir.
Evet.
Deplasman ilk yarı gol. Bu da denenebilir diyelim. Akalım, daha hala çok maçımız var. Çok da boğulmak istemiyorum.
Akalım.
Roma Milan mücadelesi var dostlar. İlk maç aslında bizim beklediğimiz gibi çıktı. Hani ilk maçta zaten canlıdan sadece ilk yarıda gol çıkar demiştik ki Roma deplasmanda Milan'ı yenmeyi başardı. Bu maçta da beklentimi sorarsanız yine aslında bir maçta daha verdim bugün, hatırlayanlar vardır. 4.5 üstü kart denemesi burada benim ana tercihim ve tek tercihim olacak. Gollerine gitmem. Milan'dan da Roma'dan da zaten iki tane troll takım, böyle insanları mutsuz eden takımlar iddaa açısından. Dolayısıyla gideceksek sadece 4.5 üstü kart burada denenebilir diyeyim. Pası sana atayım.
Tam bir deplasman takımı Milan.
Evet.
Yani son deplasmandaki son 4 maçın 4'ünü kazanırken evindeki son 3 maçın birini kazanabilmiş.
Evet.
Tam bir deplasman takımı. Evet, ilk maç 1-0 bitti.
Tabii.
2-3 gol bekliyorum. 2-3 gole güveniyorum bu maçta.
Dün Granada'nın da 2-3 golünü verdim. Biraz benim için hissiyat seçeneği 2-3 gol.
Evet öyle bir şey var.
Hissettiğim zaman geldiğini düşünüyorum. İnşallah beni yanıltmaz.
Hadi bakalım devam ediyoruz kaldığımız yerden, hızlı gitmeye çalışıyoruz imkanımız olduğunca. West Ham Bayer Leverkusen diyelim dostlar. İlk maç 2-0. İlk maçta goller son dakikalarda geldi ama yine bir WhatsApp grubunda Luxury'de özellikle 3000 lira Leverkusen sıradaki golü atar vermiştik yanlış hatırlamıyorsam ve gelmişti, güzel olmuştu, bereket versin, aldık çıktık. Bu maçtaki beklentimi sorarsanız iç saha West Ham'ı hiç olmazsa Leverkusen karşısında birazcık da rehavete kapılmış Leverkusen karşısında diyebiliriz aslında. Çünkü hafta sonunda var, hani biliyorsunuz, hepiniz biliyorsunuzdur. Bayern Bundesliga şampiyonu oldu Leverkusen. Dolayısıyla birazcık onun rehaveti olabilir ama Leverkusen buradan zaten turu alıp bir şekilde çıkacaktır. Gol yer mi derseniz 2-1 West Ham galibiyeti burada beni şaşırtmaz. 1-1'leri var. Hala Leverkusen tarafına 2-1'i tabii ki var ama karşılıklı gol var. 1.48'den buradaki en güzel tercih bence. Özge sendeyiz.
Biraz manyaklık yaptım. İlk yarı 1.5 alta gittim.
Allah Allah.
Evet, güven hiç ihtimal vermiyor musun?
Veriyorum çünkü sonuçta hani deplasman ekibi orada istediğini aldı iç sahada.
Ne yaptım gelmeden, çünkü iki takım da son zamanlarda hiç izlemedim.
Evet.
İkisinin de lig maçlarında birbirleriyle oynadığı maçın da geniş özetini izledim. İyi ki YouTube var diyelim. <laughs> Abi neden böyle düşündüm?
Tabii.
Şeyi aldırması. Yani ilk maçta 0-0 bitti bu arada ilk yarı.
Evet, ilk yarı öyleydi.
Hatta Leverkusen Werder Bremen'e 5-0 biterken ilk yarı bir gol çıktı. Ama bunlar için demiyorum. Sanki böyle biraz işte Leverkusen'in maça konsantrede zorluk yaşayacağını düşünüyorum ben.
Valla Xabi Alonso'ya ben o anlamda çok güveniyorum. Takımı bir güzel kodlamış abi. Hiç o tip şeyleri yaşayacaklarını düşünmüyorum ama belki hani hafta sonunda işler işler kafalar güzel oldu.
Ama biraz...
Birazcık onun etkisiyle down hani böyle bir şeyler olabilir mi?
<laughs> Abi iki rehavet var sağdan soldan. Biri ilk maç 2-0 buradan yumruğu yedi.
Evet.
Birisi de şampiyon oldu, bir yumruğu daha yedi. Ben sersem çıkacağını düşünüyorum.
Yani zannetmiyorum.
<laughs>
Bakacağız. Xabi Alonso sonuç itibariyle yani.
Tamam. 1.42 küçük bir şey benim için atsınlar.
Denenebilir.
Tamam.
Devam edelim o zaman. Son bir mücadelemiz daha var. Marsilya Benfica. Bu sefer maç Velodrom'da. İlk maç 2-1, gerçekten Marsilya hak ettiği bir gol en azından Aubameyang'la buldu. Çok da güzel bir goldü aslına bakarsanız dostlar. Buradaki beklentimi sorarsan Benfica'nın sonuç itibariyle büyük bir takım, büyük bir kadro olduğunu unutmamamız lazım. Turun ne tarafa gideceği hiç belli olmaz ama ilk yarı en çok korner Marsilya burada denenebilir diyeceğim ben. Çünkü ne olursa olsun Benfica o hücum futbolunu burada Velodrom'da o taraftar karşısında sergilemeyecektir diye düşündüğüm için ilk yarı en çok korner burada denenebilir Marsilya tarafına. Başka da bir tercihim yok benim. Özge sen ne aldın?
Net. KG var 1.50 oran. Neti banko falan diye anlamasınlar. Bizde kesinlikle böyle kelimeler yok.
Yok yok, güzel güzel.
Evet.
Yani bence hani mesela ideal kuponlara dahi konulabilecek bir tercihtir aslına bakarsan.
Evet.
Ama benim kornerim bence daha güzel diyelim. Geçelim skor maçımıza o zaman.
<laughs>
Fenerbahçe Olympiakos mücadelesi dostlar. Skor tercihlerinizi yorumlara yazın. Bilen 6 dostumuzu bu sefer Katıl VIP Telegram grubumuza alacağız demiştik. Bol bol yazın babacım. Bol bol da o beğenileri yapın. Çünkü son hafta sonu videomuzda düşük gelmiş beğeniler. Böyle güzel bir beğeni gelmezse de vallahi bir sonraki UEFA videosunu çekmeyeceğim Özge. Bu da benim sözüm olsun diyeyim. Hadi bakalım ne aldık bu maça Özge? Önce senden gelsin.
Abi ikinci KGM videomdaki.
He.
Ya Olympiakos'tan gol bekliyorum. Gerçekten böyle Panathinaikos'u takip ediyorum. Diğerini işte Sercan takip ediyor. Beraber Yunan Ligi'ne giriyoruz. Yani bana şey bir takım gibi geliyor. Hani Arsenal istediği zaman gol atar ya. Tabii Olympiakos yetenek açısından bir 4-5 gömlek düşük Arsenal'dan ama gerçekten o da böyle sağdan soldan çok böyle keskin ortalar geliyor.
Evet tabii.
Çok böyle benim penaltı çizgisine böyle göğüs hizasında sert topları çok severim. Çok fazla yapıyorlar bu tip ortalar. Fenerbahçe'nin yani gol inşallah turu geçer. Zaten o temenniyle biz de izleyip destekleyeceğiz.
Tabii ki.
Ama KG bekliyorum. Bakalım.
Ben geçeceğine de inanıyorum. Onu söyleyeyim bir kere.
Evet.
Fenerbahçe'nin turu geçeceğine inanıyorum dostlar. Turu geçer Fenerbahçe tarafında mesela öyle güzel bir oran varsa bakmadım çünkü daha da tatlı bir oranım var. Bu değerlendirilebilir. Ben konuşurken Özge orada baksın tur atlar.
1.70 oranımız.
Bence güzel oran Özge. Bu denenebilir. Hadi olmadı. 2-2 skor yanımızda dursun. Fredrikstad'dan hatırlayalım isterseniz. Fenerbahçe ev 1.5 üstü tercihi benim ana tercihim olacak. Hatta bu maçı da Roma'nın kartıyla birleştirip bir video kuponumuz da olsun istiyorum. İsterseniz böyle değerlendirin. Şu anda kartın oranı orada açık değildi. Hala açılmamışsa bir önceki verdiğim kart mücadelesi burada isterseniz alabilirsiniz. Barcelona maçını vermiştim. Yine bu maçta birleştirebilirsiniz. Bir video kuponumuz olsun. Hiç olmazsa videoda kupon vermedi olmasın. Beklentimi sorarsanız Fenerbahçe'nin bir farkla kazanıp maçı uzatmalarda turu alma şekline götürebileceğini düşünüyorum ben. Kadro kalitelerine de şöyle baktığımız zaman da Olympiakos'un da güzel bir kadrosu var ama Fenerbahçe'nin bu turu geçebilecek kalitede bir kadrosu var. Sadece İsmail Hoca'nın güzel tercihler yapması lazım. Çünkü çok hatalar yapıyor özellikle kadro tercihlerinde. Yine o Olympiakos maçının ilk 60 dakikasında İsmail Fred değişikliğine kadar bir ton kadroda problem gördük. Bu tip hatalara bu klasmanda artık hani finale bu kadar kalmışken uygulanmaması, denenmemesi lazımdır İsmail Hocam diyelim. İlave edeceğim bir şey yoksa da ufak ufak bitirelim Özge.
Bitirelim abi.
Hadi bakalım o zaman İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. İmkanı olan herkes özellikle en geç perşembeye kadar WhatsApp ailemize dahil olsun. Çünkü yerlerimiz daraldı ve çok güzel kazanıyoruz. Tabi garantisi yok ama çok güzel kazanıyoruz kardeşim ya diyelim. Sloganımız da gelsin. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.